Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun oynuyoruz. Brawl Stars. Arkadaşlar ben daha yani yeni biliyorum bu oyunu, arkadaşlarım öğretti. Ama daha yani aynen bir el oynuyorum da. Arkadaşlar şimdi maçtayım. Ve geber artık, geber artık, geber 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 geber. Geber geber ya arkadaşlar. Fena şekilde sıçtık. Let's go. Arkadaşlar e, Mehmet Bulkur'un kanalına da YouTube'a Mehmet Bulkur yazıp abone olup olabilirsiniz. O da Brawl Stars'la ilgileniyor. Oynuyor arkadaşlar. Yani anlayacağınız güzel bir oyun da. Arkadaşlar ben daha yeni başladım. Ve bu oyunu sonuna kadar kasacağım arkadaşlar. Evet, bir kutu açalım. Hadi bismillah. Ne geldi? Altın. Şöyle yüksel, tamam. Ha, şöyle bir yükseltelim arkadaşlar. Arkadaşlar benimle muhabbet kuşu var. Bu da bir susmuyor. Sus. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi seçtim. Arkadaşlar elmas kapmaca. Bende daha hesaplaşma, savaş topu, bilet etkinliği falan. Bunlar daha açık değil arkadaşlar bende. Şimdi elmas kapmacaya başlıyorum. Tekrar bakalım. Allah arkadaşlar güzel bir oyun, ben beğendim. Bana da işte dediğim gibi arkadaşım öğretti Mehmet. Allah, internet niye yetersiz? İşte arkadaşlar güzel yani bir oyun. Tavsiye ederim. Ve arkadaşlar ben bu oyunu baştan sona kadar yani hep ka- kazanmak tavsiye ediyorum. Yani güzel bir oyun da öldüm. <laughs> Arkadaşlar ben şey yapayım en iyisi. Oynarken susayım. Yoksa konu şeyim dağılıyor işte, ne deniyor ona. O dağılıyor bende. Hadi öl. Ölmedi adam ya, kaç. Susayım. Hı. Gizlenmiş şuraya. Ha iyi bina, ha geber. İyi. Öldürdük arkadaşlar. Geber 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 geber. Öl lan artık. Evet, kaç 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 kaç. Arkadaşlar geri sayım başladı. on beş, on dört, on üç, on iki. Hayır. Şu elmaslar topla, elmaslar topla, elmaslar. Geber ya, geber geber geber. Allahümme salli öyle. Arkadaşlar bugün de Berat Kandili. Bugün Cuma. Ve Şubat'ın yirmi yedisi ve yarın benim doğum günüm arkadaşlar. Yani oradan doğum günü kutlu olduğunu olsun dediğinizi duyar gibiyim.
Arkadaşlar kanala abone olun. Bu bana bir hediye zaten. En büyük hediyeyi siz vermiş olursunuz arkadaşlar. Evet, ben susayım, oyuna devam edeyim. Sonra da neden çok konuşuyorsun demeyin arkadaşlar, ben sustum. Ve geri sayım başladı. on dört. Hayır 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 hayır, evet. Hayır. Evet, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır ve maç bitti. Yes. Maç bitti arkadaşlar. Biz kazandık. Veletler ağlıyorlar, şuna bak. Leon öyle ağlattılar adam koçum. Ve Shelly rütbe iki oldu. Evet, toplam iyi geldi. Arkadaşlar bir maç daha atacağım. Ve yes. Diğer oyuncu da geldi. Aldım. Arkadaşlar ben bu oyuncuyu pek sevmiyorum ya. Adı neydi bunun? Nita. Bunu pek sevmiyorum ben de. Ne yapacağız? İşte Allah'ın işi yani. Ne yapacağız? Kötü bir oyuncu ama neyse, çöpe at gitsin. Elmas kapmaca. Arkadaşlar ben Shelly ile çok iyi oynuyorum. Diyeyim de zaten ben. Ne oldu? iki üç gündür yüklü ama oyun hiç oynamıyordum arkadaşlar. Şuraya postu arkadaşlar. Tam şuraya. Ve çıktılar. Gebertin arkadaşlar. Arkadaşlar biraz kastıktan sonra oyunu klan kuralım. Beraber oynayabiliriz. Benim adım Mustafa. Ve öldüm. Mustafa ikincileri Allah Allah. Arkadaşlar ben bu maçta da susayım. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Dediğim gibi doğum günü hediyesi bana bu olur. Hatta en güzel doğum günü hediyesi bana bu olur arkadaşlar. Allah Allah. Hadi be, öldüm. Arkadaşlar bu arada şey olduğunu, yani kanala yeni videolar gelecek. Onu da görebilirsiniz arkadaşlar. Yani tabii kanala abone olursanız rahatlıkla görürsünüz. Şunları öldürelim de. Geber hadi, geber hadi, geber hadi. Evet. Hayır hayır hayır, yavaş gel, yavaş gel şişman adam. Evet adam. Adam beş beden, beş beden büyük eleman resmen. Geri sayım, evet hadi. Evet hadi bir on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on. Dur arkadaşım, sana yardıma geldim ama ölüyorum. Ya abi geri sayım. Ya. Öldüm. Olamaz. Evet hadi geri sayım. on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Yine biz kazandık arkadaşlar. Ve maçın galibi yine biziz. Yıldız oyuncu benim, evet. Başka kim olabilirdi ki?
Evet ve Shelly. Üçüncü rütbe. Güzel güzel, tamam. Arkadaşlar vallahi sandık mı açıyoruz? Evet, bir daha sandık. Arkadaşlar sandık açıyoruz. Evet hadi. Hadi bismillah. Tamam. Shelly. Hadi be. Nisa. Neyse sağlık olsun ya. Bir şey olmaz. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Ee, bu videonun devamını gel devamının gelmesi için arkadaşlar ben bir elde oynayacağım ya. <laughs> Oyun güzelmiş arkadaşlar. Se- seviyorum ya, oyunu güzelmiş. İnşallah bu şeyle seviyemizi yükseltip hesaplaşmayı açabiliriz arkadaşlar. Bu son elim olsun arkadaşlar. Oyun kasıyor mu, dans mı ediyorlar, internet mi şey yapmıyor bilmiyorum arkadaşlar. Sanki adamlar dans ediyor gibi. Geber hadi, geber geber, geber Shelly, Shelly geber Shelly. Oğlum hay babanın ellerinden öpeyim. üç, iki, bir devam hadi. Arkadaşlar P U B G videosu çekmemi istiyorsanız P U B G Mobile. Bunu da yorumlara yazabilirsiniz. P U B G Mobile'de bazen oynuyorum. Hatta arkadaşlar G T A Vice City, G T A San Andreas bunları nasıl yüksel-, yüklendiğini de biliyorum. Bunu size tarifini vereceğim de arkadaşlar. İster misiniz bilmiyorum. bir buçuk gigabayt yer kaplıyor arkadaşlar. Şey G T A San Andreas iki buçuk gigabayt yer kaplıyor. G T A Vice City ise bir buçuk gigabayt yer kaplıyor. Bunun da zaten şeyini gö- göstereceğim videonun sonunda nasıl yüklendiğini. Şunları bir gebersek artık, geber. Hayır, gebermem ben. Ben gebermeyeceğim. Onlar gebert, beni gebertme. Elmas toplayın gençler, elmas. Hay arkadaşlar, öldürün öldürün hadi bir elmas da alın. Hadi geri sayayım. Hadi oğlum. Hadi on, hadi üç. Hay anan, tövbe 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 tövbe. Berat kanalını beni dinlen çıkar. Arkadaşlar ağzımı açtıracaklar bana Berat kanalına la vursanıza. Lan öleceğim öl. Oha. Öldü mü o? Yes. Aha kaç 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 reis, kaç reis, vur. Geber ya sen, çok yaşadın bu zamana kadar. Evet. Taplimi taplimi ne adam adam vur adam. Hep adam denmeyecek. Ya arkadaşlar vallahi mal bu bizim takımda akıllar. Ya evet, mavi takım, mavi takım geri sayayım hadi. on dört, on üç, on iki, on bir, ananı yani. Yes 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 yes. Evinize atladık. üç, hadi iki, bir, sıfır, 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 sıfır. Biz yendik. Yıldız oyuncu babanız ya.
Evet. Ve şöyle dördüncü rütbede. Ve deneyim iki. Evet, evet, evet. Yes. Evet, muhabbet kuşları susun lütfen. Arkadaşlar bu ne, ben bilmiyorum ya. Aha, yeni etkinlik. Ha bak bunu biliyorum. Neyse arkadaşlar. Aha bir tane gelmiş mi? Hadi bismillah. Pek bir şey gelmedi ama. Neyse ne yapacaksın, şuna bakalım. Tamam bunu biliyorum. Wow. Ha, yok bunu şimdi seçmeyeceğim. Arkadaşlar bizim Mehmet de yani buna kadar açık arkadaşlar. Bizim Mehmet öyle yani. Bütün şeyleri açtı arkadaşlar. Allah arkadaşlar güzel de oyun. Ücretsiz dükkan diyorlar. Yok istemiz. Haberler. Evet haberlere bakalım. Arkadaşlar şimdi size G T A'nın da nasıl yüklendiğini göstereceğim. Arkadaşlar Google'a giriyoruz buraya. Google amcaya. Aptoide. Aptoide'ye buna basıyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten normalde paralı şey. Yani G T A'lar. Evet, internet hızlı olun. Normalde paralı arkadaşlar bu oyunlar. G T A Vice City paralı, G T A San Andreas paralı. Ama arkadaşlar bu segmente yani şey biraz daha böyle beleş. Nerede beleş oraya yerleş arkadaşlar. Ama şimdi nedense internet biraz yavaşlaştı. Kapatıyorum arka lan git. Kapatıyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar bir saniye bu ne yok. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Daha fazla hayır hayır. Hayır hayır. Arkadaşlar bir dahaki videoda görüşmek üzere. Beğen. Abone ol. Görüşürüz. <laughs> Kapatamadım videoyu. Lan kapansana oğlum.